Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bu videoya deli bir like patlaması gelsin. Eğer like patlaması gelmezse için yaklaşık bu video 5 like gelsin, yeni bir video. İskelet çıktı. İskelet kardeş, benim seninle bir sorunum yok da senin mi benimle bir sorunun var? Allah Allah. Chest'ime bir bakacağım ya. Chest'im, bundan sonra sen benim iskelete karşı avukatımsın. Evet, gerçekten çok mantıksız bir şey. Önceki bölümde, yani bir önceki Minecraft bölümünde buraya maden açtıydık. <laughs> Neyse, biz burayı evde kurabiliriz ama ben şurayı çok seviyorum. Biliyorum bu bug olmadı, ben kendim yaptım bunu. Aha, kastı oyun. Neyse, bu bölümde bayağı yazalım en iyisi. Neden böyle garip konuşuyorum ben anlayamadım. Arkadaşlar bu arada ben bugün Brawl Stars videosu falan çekmeyeceğim. Arkadaşlar günlerdir video gelmiyor. Bunun sorunu ise like atmıyorsunuz ya. Ben like'sız iş yapmam. Mesela bazı kişiler rüşvetle çalışıyor. Ben de like almadan yapmamış. Allah Allah. Bence çok kaz meşale koyalım. Zaten Minecraft'ın amacı kaz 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 kaz. Ondan sonra lava düşer. İşte Minecraft'ın mantığını kavradım ben. Yani böyle bir mantıkta. Ya artık bir çakıl taşı çıkmasın ya. Bak bu ha, tam çakıl taşı çıkmadı şimdi. Kömür. Biliyorum çok geç sevindim. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Birazcık hastayım. Merak etmeyin, ben korona değilim. Korona olsam da hastane yatağındaydım. Video çekmez bir korona olsaydım. Biliyorum çok atarlı davrandım. Kendimi kontrol edemiyorum. Çünkü like at. Bak bu like gelsin ama o günlere challenge'da da hiçbir like getirmemişsiniz. Arkadaş normalde çok ilgilenmeniz gerekti onlarla. Siz onları çok severdiniz. Vallahi.
Bir nasıl gelsin dediydim ama hiç like gelmedi neredeyse, bir ben attım like. <laughs> Çok oyun var. Koordinat olarak eksi 20'deyiz. Lav çıkacak bir anda. Envanteri koru yaptım ben herhalde. Evet yapmışımdır. Ya bu arada ben tabletten oynuyorum yani. Beni bilgisayardan oynuyor sanmayın. Eğer arkadaşlar abone olursak bundan sonra facecam'li videolar gelecek. Sadece facecam olacak yani. Oyun videosu çekeceğim ama facecam'li olacak. Eğer 100 abone olursak. Arkadaş eksi 3'teyiz. Hatta eksi 4'teyiz. 69 aboneye düştük. Dedim ne oluyor, ne yapıyorsunuz ya? Bak ben bir 69 aboneye düşmeyi beklerdim. Konumuzla ne alakası varsa ama gene sevindim yani. Sonuçta bir dakika. Demek çıkmıyor. Ha çıktı. Ya çıkmıyor zannettim, dedim ne oluyor? Tahta baktım. Bayağı taş kazma. Dedim ne oluyor? Meğersem bir şey yokmuş. <coughs> Şurada kazalım. Merdiven. Ve kazmam kırıldı. Çok normal kazmaların kırılması. Kazmalar bir hayvan değildir. Fakat kazma sanki bir köpeğidir. Çünkü taşa vurarsın ve canı yanar. Fakat merak etmeyin, onlar can değil, o yüzden yanmaz. Sanki biyografi filmi oldu. <laughs> Eksi 30'dayız şimdi, katman kayasına falan gelir. Bu arada bayağıdır Minecraft oynamadığım için eksi kaçta katman kayası olduğunu bilmiyorum yani. Siz biliyorsunuz. Ne yapayım? Oo! Bu neydi? Granit. Ve Minecraft'ta en önemli şeylerden biri biftek yiyebilmeniz.
Merak etmeyin. Oruç tutmuyorum. Minecraft'ta da tut. Fakat Minecraft'ta herhalde belki tutabilirim. Arkadaşlar yarın <coughs> videoyu kapat kapat kapat. Arkadaş bu nedir? Hep demir de demir demir de demir. En sonunda buraya Türkiye hükümeti gelecek. Demir var diye. Aslında Amerika gelecek. Direkt teleport olacak. Diyecek kardeş sen kaça verirsin de demir diye. Herhalde kazığa satacağız yani. Bak, bak, çok. <coughs> Evet, öksürüyorum. Sizden de alışmanızı bekliyorum öksürüğüm için. Fakat çok zor alışırsınız. Resmen bir at gibi öksürüyorum. Hatta at değil ya. Kazmalar öksürür desem yalan olur yani. Yanlış bilgi vermeyelim şimdi, kazmalar öksürür olarak biz bilirlerse ondan sonra benim insan olurlarsa bir anda konuşmada kazmalar <laughs> öksürür. Neyse. Kazmalar öksürmez arkadaşlar. Kazma bir tek kazar. Arkadaşlar bu arada Instagram'da canlı yayınıma gelen sayısı maksimum 4 ay kadar mı ne olmuştu da dışarıda inşaat yapıyorlar Allah Allah. O yüzden ses gelebilir. Sesi bastırmaya çalışıyorum. Şurada video çekiyoruz zaten. Hiçbir şey kazanmıyorum zaten. Eksilere aboneler düştüm. <coughs> Tamam sakin ol, bende bir paran yok. Aa, Gravity. Bak bunu biliyorum. Gravity mi yine? Gravity mi bu? Dioritmiş. Evet, ben kesinlikle diorit dedim ve bu dioritler çok güzel taşlar. Fakat dönmek için. Çok kötü taşlar. Fakat dönmek için çok iyi taşlar. Tabii ki de şaka yapıyorum. Kim taş dönüyor ki? Neyse, çok mantıksız bir video oluyor da. Ben burada konuşurken katman kayasına ineceğiz neredeyse. Katman kayasına mı indik? Yok. Kas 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 kas. Nereye kadar olmuş? 8 dakika mı? Tamam, bu videoyu 20 dakika bir yaparız. Arkadaşlar bu arada 1000 abone olduğumuzda Yani ben ne yapayım yani. Neyse, hayallere giriyoruz. Ardından 10 aboneye kadar düşeceğiz. Vallahi söyleyemedim az önce de kömür çıktı. Çok geç sevin. Meşaleye kırdım. Beklerim artık. Arkadaş yalnız tüm kazmaları kırıldı ya. Demek ki neymiş? Minecraft'ta madene 100 tane kazmayla gireceksiniz. Ama o kadar yerimiz yok ki diyeceksinizdir. Haklısınız. Haklısınız. O zaman yanınızda crafting table getirin. Çubuk olsun, taş olsun. Yapıp yapıp durursunuz artık. Arkadaş bu nedir ya? Ne bitmez kömürmüş. Seviyemiz 6 oldu. Vallahi ölürsem çıldırırım ha. Bir anda önüme creeper çıkıyor. Gülmekten ölürüm. Hayır, gülmekten değil aslında o. Kızmaktan ölürüm. Vallahi videoyu bitiririm. Tabii ki de şaka yapıyorum, devam edelim. O creeper'dan özümü almak için giderim. Kazmam kırılıyor, onu söyleyeyim ben. Arkadaş şimdi baka girdi ya. Neyse. Üstüm başım taşlarla kaplı oldu. Yaklaşık 11 tane yok 65 tane kömür oldu. Yani envanterimde olan ve 11 tane demir. Ben şimdi nasıl yukarı çıkacağım? Bak kesin akşam oldu. Önüme creeper çıkacak. Öleceğim. Korktum ben. Büyük diye bir ses duydum sanki. Neresi burası? Ha, gereksiz. Allah. Gözüm vuruyor. Sen ne yapıyorsun? Bilmiyorum. Bunu da bilin yani. Evet, demirlerimiz pişiyor. Yeni bir başarı kazandın. Neymiş? Demir pişirme. Aferin gerçekten bana. Ben hayatım boyunca hiç Minecraft insanlar bitiriyor. Niye ben bitiremiyorum? <coughs> Ama bu seriyi de bitireceğiz herhalde.
Saatlik bir video çekmek bile istiyorum artık. Kesin dosyaları sil der. Sonuçta 16 GB'lık ya. Evet, rüzgar esiyor. Evet, esiyor. Esiyor ve esiyor. Yok, rüzgardan değilmiş o. Pardon rüzgar kardeş. Ama birazdan eser tekrardan. Ben neredeyim? Ağaçtayım. Evet, gerçekten çok mantıksız bir cümleler. Ben artık korkmuyorum. Önüme creeper çıkmadığı sürece. <laughs> Ağacı atlayalım. Ağacı keselim. Önce yaprak, sonra ağaç. Ağaç, ağaç, ağaç. Tamam. Ve yaprak. <coughs> Ne? Ben bu şimdi boşuna harcadım ya. Neyse, öyle kalsın. Benim anlatım. Yaprağım. Yaprak beni dojladı da. Gök gürültedi. Gök gürültedi ne ya? Gök gürüldedi. Gök gürültedi ne demek? Üf. Ay kim yandı? Neyse, kaç odun topla. 16 tane bize yetmez bu. Üf. Kaz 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 daha bitmedi. Resmen şarkı uydurdum ya sıkılmaktan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane topladım, tamam. <clears throat> Bu bana bir gününe yeter. Mutlu mutlu gidiyordum gene ağacı. Kestim ya şey olarak. Kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Neredeyse 15 ama tam 15 yani. Yanlış bilgi vermeyelim şimdi. Hep yanlış, hep yanlış, hep yanlış zaten. Neyse, çok isyankarlaşmaya başladık. Yani sen şimdi bana bu kadar mı odun veriyorsun? Hadi be. Gerçekten seni tebrik ediyorum. 65 olduğun için ben o kadar 64 istiyordum. Neyse. Kazma zamanı. Her yerim kazmayla doldu. Allah Allah. Ondan sonra balta da yapalım. Ne? Tamam, yerim doldu.
Oyun çökmedi. Gerçekten çok şanslıyım ya. Kaç chest yapacağım? Onu bile bilmiyor. Bir tane chest. Tamam. Güzel. Lütfen. Karıştı. Yok. Ha, alamıyorum, doğru. Şimdi bunları koy koy. <laughs> Çok kötü. Ekmek, tohum, balta. Oradan geliyor, ben de koyuyorum içine. Ve en sonunda şunları da koyalım. Şöyle şöyle şöyle. Biliyorum ki konuşmadım. Çünkü oyun çökecek diye korkuyorum şu anda. Çünkü çok şey yaptı, yavaşladı yavaşladı falan. Şey oldu ya, korktum. Oyun yakında çökecek. Sırf benim yüzümden çökecek hatta. Gök gürüldüyor. Aa, torch. Notch. Notch diye de ay ben notch demedim ha. Torch dedim. Torch. Gidip de notch anlıyorsanız yani. Yuh dedim. Bir an haç işaret sandım, direkt kapatacaktım. <coughs> Bu arada artık tarımımızı başlatmamız zaman. Ha, bu arada ben tarım yapmış mıydım oraya? Hatırlamıyorum. Galiba yapmıştım. İnek bir anda bug'a girdi. Evet, tarım yapmamışız. Fakat buradan almışız. Ha evet, hatırlıyorum. Şurada doğmuştum. Bu adaya gelmiştim, keşfetmiştim. ABD'yi keşfetmiştim. Ben madenime sen nasıl girersin? O da creeper mi var? Yok. Sen benim madenime girmeye nasıl cüret edersin? Kaskı.
Aha, inek de yürüyor. Hadi kurban. İndirdim. Güzel. Bence iyiydi. Ben en iyisi şu ot ötü ben herhalde video dışında oynayacağım. Ama hadi ama. Bir ettiler. Bak bunlardan çıkacak. Allah razı olsun. Allah razı olsun senden bitki. Evet. İkinci tohumumuz. Evet. Kaçıncı tohum? Dördüncü tohum. Hadi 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 ama hadi ama ama sen. Ne konuştum ben de. Tarlamızı hemen yapalım ve videoyu bitireceğiz. Yaklaşık ne kadar tohum oldu? 5. 10 oldu ama ya. 10 10 10 10 10 istiyorum. 10 10 10 10 10 istiyorum. 10 10. Sakin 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 sakin. Arkadan da gök gürültüyor. Tüylerim diken diken. Tohum benim ağaç, çekil şuradan. O tohum benim. Ana şey oldu. Çubuk verdi bana ağaç. Eyvallah ağaç. Tane mi? O kadar da aç gözlü olama. Yok, aç göz demişim. Ama bir tane yok, kötüdür. Tamam. Kaç oldu? Gözünü seveyim olsun. İşte bu. Ama kepçe diyecektim ya. Neydi ya? Çapamız yok, çapa. Kepçe ne alaka? Kepçe nereden geldi? Çürütmeme challenge gibi oldu. Şimdi ben tamam. <coughs> Şimdi şöyle <coughs> bir tane çapa <coughs> bizim işimizi görür. Merak etmeyin, ben koronalı değilim. Çünkü koronada doğmadım. <laughs> Çok kötü espriydi biliyorum. Aa, 7 olmuş. Biz üzerimizde set giyiyor. Hayır. Tamam. Biz kesinlikle set giymiyoruz. Evet, zaten set giymiyorduk. Yay koyalım. Ok nereye gitti? Ok.
Tamam demiyorum bu arada. Ok diyorum. Ok. Ah, çok karıştı. Hemen gece olmadan şu suyun yana yapmam gerek. Öbür anlamda anlamayın. Anlamayın. Yani yapmam gerek derken tarlayı kurmam gerek. Tarlayı. Tarla, tarla. Tarla, tarla. Tarlayı kurmam gerek. Creeper'ın sesi miydi o? Gün batıyor. Çok kötü oluyor. Gün batıyor. Çok kötü oluyor. Ne sadece 3 tane şey. Şuraya kendi izimizi de bırakalım. Bir dakika. Şuraya. T tarla. Hayır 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 hayır. Ölmemem gerek. Ölmemem gerek. Ölmemem gerek. Ölmedim. Oh, ölmedim. Nasıl ölmüyorum? Nasıl ölmedim? Etim. Gel buraya et. <coughs> Selamünaleyküm abi. Lütfen gider misin abi? Ama bak sinirleniyorsun. Biraz canımız dolu olsun da öyle saldıralım. Yandan vuramıyor musun? Şimdi kapıyı falan açalım, çok korkuyorum. Bir kalp daha dolsun. Öyle. Ölürsün ölürsün. Ben ölüyordum. Abi ölüyordum ya. Kaç dakika olmuş şimdi bak. 24 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın ve hoşçakalın.